Titanic, tarihin en ünlü gemilerinden biri olarak lanetli yolculuğuyla efsanelere konu olmuştur. Batmaz olduğuna dair yaygın inanç, dönemin teknolojik ilerlemelerine ve insanlığın sınır tanımayan hırsına işaret ediyordu. Ancak bu güven trajik bir şekilde sorgulanacaktı. Gemideki yolcular arasındaki belirgin sınıf ayrılıkları toplumsal yapının derin izlerini taşıyordu. Titanic'in hikayesi hem umut hem de kibirle örülmüş bir dönemin yansıması olarak hafızalara kazındı. Titanic, dönemin en büyük ve en lüks yolcu gemisi olarak tarihe geçti. İnşasında kullanılan ileri teknolojiler geminin güvenliğini ve konforunu ön plana çıkarıyordu. Bu yenilikler sayesinde Titanic'in batmaz olduğu yönünde bir efsane oluştu ve bu iddia kamuoyunda büyük bir heyecan yarattı. Gemideki sınıf ayrılıkları ise tasarımda ve yaşam alanlarında açıkça hissediliyordu. Birinci sınıf yolcular en ayrıcalıklı bölümlerde seyahat ederken alt sınıflar daha mütevazı alanlarda bulunuyordu. Tüm bu özellikler Titanic'i sadece bir ulaşım aracı değil, aynı zamanda dönemin toplumsal yapısının bir yansıması haline getirdi. Titanic, Southampton limanından büyük bir heyecanla ayrıldı. Geminin kaptanı Edward Smith ve deneyimli mürettebatı yolculuğun sorunsuz geçmesi için titizlikle çalışıyordu. Ancak yolculuk sırasında defalarca buzdağı uyarıları alındı. Bu uyarılar çeşitli kaynaklardan gelmesine rağmen yeterince dikkate alınmadı. Kaptan ve mürettebat geminin güvenliğine olan aşırı güven nedeniyle riskleri göz ardı etti. Sonuç olarak alınan önlemler yetersiz kaldı ve bu durum ilerleyen saatlerde felaketin habercisi oldu. Gemi gece yarısı sessizliğinde devasa bir buzdağına çarpıyor. Çarpışmanın etkisiyle metal gövde sarsılırken yolcular arasında önce bir şaşkınlık, ardından panik baş gösteriyor. Su hızla alt güvertelere dolmaya başlıyor ve mürettebat yolcuları güverteye yönlendirmek için çaba harcıyor. Bazı yolcular ne olup bittiğini anlamaya çalışırken diğerleri can yeleklerini giymek için acele ediyor. Batış süreci ilerledikçe gemideki kaos ve korku büyüyor. İnsanlar sevdiklerini bulmaya çalışıyor, bazıları ise kurtulma umuduyla filikalara yöneliyor. Herkesin yaşadığı endişe ve belirsizlik olayın dramatik atmosferini daha da yoğunlaştırıyor. Kurtarma çalışmaları başladığında gemideki can filikalarının sayısının yetersiz olduğu kısa sürede anlaşıldı. Bu durum yolcular arasında büyük bir endişe ve belirsizlik yarattı. Gemideki müzisyenler panik ortamını yatıştırmak için müzik çalmaya devam ederek cesaret ve özveri gösterdiler. Mühendislerse geminin batışını geciktirmek ve daha fazla kişinin kurtulmasını sağlamak için son ana kadar görevlerinin başında kaldılar. Can filikalarına binişte ise sınıf ayrımı belirgin şekilde hissediliyordu. Üst sınıf yolculara öncelik tanınırken alt sınıf yolcuların çoğu filikalara ulaşmakta zorlandı. Tüm bu olaylar gemide yaşanan kahramanlık ve fedakarlık hikayelerini öne çıkardı. Titanic'in batığı yıllar içinde Yıllar boyunca gizemini korudu. Nihayet 1985 yılında deniz bilimci Robert Ballard ve ekibi tarafından Atlantik'in derinliklerinde keşfedildi. Ballard'ın çalışmaları batığın konumunu ve yapısal durumunu ortaya çıkardı. Kazanın gerçek nedenleri ise teknik incelemelerle aydınlatıldı. Metal yorgunluğu ve perçinlerdeki zayıflık gövdenin buzdağına çarpma anında beklenenden daha kolay hasar görmesine yol açtı. Bu teknik detaylar facianın ardındaki mühendislik eksikliklerini gözler önüne serdi. Titanic faciası yalnızca bir deniz kazası olarak değil, aynı zamanda kültürel bir fenomen olarak da tarihe geçti. Bu olay sayısız filme, kitaba ve sanat eserine ilham verdi. Özellikle James Cameron'ın 1997 yapımı filmi Titanic'in hikayesini küresel çapta milyonlarca insana ulaştırdı. Titanic'in toplumsal mirası, insanların dayanışma, kayıp ve umut temalarını yeniden düşünmesine neden oldu. Günümüzde Titanic, popüler kültürde trajedinin ve romantizmin sembolü olarak yer almaya devam ediyor. Hikayesi farklı disiplinlerde ve medya türlerinde tekrar tekrar ele alınıyor ve yeni nesillerin ilgisini çekmeyi sürdürüyor. Titanic'in hikayesi, insanoğlunun kibri ve teknolojik ilerlemeye olan kör inancının nedenli tehlikeli olabileceğini gözler önüne seriyor. İnsanlar devasa bir gemiyi batmaz olarak nitelendirerek doğanın gücünü küçümsediler. Ancak doğa karşısındaki acizliğimiz bu trajik olayda açıkça ortaya çıktı. Titanic, insanlığın sınırlarını zorlamasının ve uyarılara kulak asmamasının bir sonucu olarak tarihe geçti. Bu hikaye, ilerlemenin sorumluluk ve alçak gönüllülükle ele alınması gerektiğini hatırlatıyor. Sonuç olarak Titanic bize teknolojinin sınırlarını ve doğanın üstünlüğünü unutmamamız gerektiğini öğretiyor.